Aa, sen Vine çeken çocuk değil misin?
Evet benim Vine. Evet Vine. Çekiyorum. Vine'larım çok tuttu. Vine. Vine. Mesela Deutschland Nutella aber fındığı Türkei'den alıyoruz mesela. Besten sich.
w w w nokta concort nokta com nokta t r.
W W W. Böyle mi yani? Abi kalın bu gece ya.
Ama kalkalım ya.
Yarım saat sonra.
Kalkalım kalkalım.
Abi gidersiniz ya. Bir saat sonra. Arkadaşlar bize kötü yorum yazanlar oluyor. Onlara cevabımız.
Adam olun sikerim hepinizi ha.
Abi kız benden ayrıldı ya.
Oğlum bak, seveni sikerler, sikeni severler.
Bu nasıl tavsiye amına koyayım?
What was your first car?
nine eighty-five Ford Mustang.
İlk araba ne senin?
Bizim baba yadigarı Şahin var. Abi koluna ne oldu ya?
Ya bir gün bizim çocuklarla kapışıyor.
Aslında.
Hello, hi, hola, hello, bonjour, kalimera. Selamun aleyküm. Tobacco. Tobacco. Tabak. Sebe. Torbacı.
Gözünü seveyim, ne yapıyorsun amına koyayım?
Günde kaç ekmek yiyorsunuz?
Altı. İki buçukta kola içiyor.
Oha.
Evet.
Kodumayız. Oğlum delikanlıysanız gelin. Fidan Sokak, Menekşe Apartmanı B bir Daire üç. Gelmez değil mi abi? Mecidiye köy mü olur ya? Adam diyor ki niye hep üstü çıplak vine çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Evdeyim amına koyayım. Sen böyle mi geziyorsun evde? Aç bakalım ağzını. Aç ağzını. Ne demek o yememek falan. Adam diyor ki
Abi ben çektim, seni etiketleyemiyorum.
Niye yapamıyorum? Bas buraya. Erk yaz, adıma bas.
Kolay mı?
Nasıl abi, kız Facebook'tan buldum.
Çatır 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 domaltıp sikeceksin.
Ne diyorsun lan?